Neredesin oğlum? Aman güzel yavaş yürü aman, çok güzelsin güldüğün zaman. Yapmıyorum sana hiç falan filan, ara beni yaparız mutlaka plan. Nasıl dersen first date mi bilmem, olabilir of maybe. Kanıma giriyorsun tabi çok sevdin, yanıma gelmelisin my baby. Maşallah 40 bin kere söyledim ah, barikat kurdum canı yollarına. Ne benim de ne de yarınlarıma, yandık baba sevda ocağında. Giden gider kalan kalır tabi, yakmadım bunu. İçmedim bir şey, tek bir kelime etmeden de çıktım. Dikkat et güzel düşmeden yürü.
Aman güzel yavaş yürü canım cananım, taşı taşa değersin. Ne bakma güzelim sen neler bir güzelsin ki canım cananım, dokuz taşa değersin. Neden o güzelim aman güzel yavaş yürü canım cananım, taşı taşa değersin. Neden o güzelim sen neler bir güzelsin ki canım cananım, dokuz taşa değersin. Neden o güzelim vay vay.
Beş kişi bir araba hazır, rakımın ne? Kaç para ya da papel, esinti yapma lan, meyne bedel. Aman diyeyim yavaş yürü matmazel. Yapmadım hiçbir şey okuma gazel. Gitmedim hiç işe sektörüm özel. Sana bir çift lafım var hele bir çömel. Harbiden dokuz kardeşi değer. Ha ha ha. Hani dermanım, hani dermanım, bize yolla eyle deme bellamım. İki göz var ikisi de dermanım. Hazar baba vallahi zordayım. Hani dermanım, hani dermanım, bize yolla eyle deme bellalım. İki göz var ikisi de dermanım. Hazar baba vallahi zordayım.
Aman güzel yavaş yürü canım cananım, taşı taşa değersin. Neden o güzelim sen neler bir güzelsin ki canım cananım, dokuz taşa değersin. Neden o güzelim vay vay. Vay vay. Vay vay. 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 Vay.